Madonna'nın Ahbap'a yardım çağrısına Haluk Levent'ten yanıt. Kahramanmaraş'ta 6 Şubat'ta meydana gelen iki deprem 10 ilde yıkıma sebep oldu. Depremzedelere yardım çalışmaları sürerken dünyaca ünlü birçok sanatçı da hem taziye mesajları yayımladı hem de yardım çağrısı yaptı. Bu isimlerden biri de Madonna oldu. Madonna'nın çağrısına Haluk Levent'ten yanıt geldi. Pop müziğin kraliçesi olarak anılan Madonna, Kahramanmaraş depremi sonrası hem Türkiye hem de Suriye için yardım çağrısı yaptı. 64 yaşındaki ünlü yıldız, paylaşımında deprem bölgesinde çekilen fotoğraflara yer verdi. Birçok kişi sevdiklerini kaybetti. Madonna, Sevgililer Günü'nü herkes aşktan bahsediyor. Bu büyük depremde büyük kayıp ve yıkım yaşayan Türkiye ve Suriye'ye tüm sevgi ve şifa enerjimizi gönderelim. Binlerce kişi öldü. Orada birçok kişi evini ve işini kaybetti. Sevdiklerini söylemiyorum bile. Tüm şehirler silindi. Kalp kırıcı diyerek Ahbap Derneği'ne bağış çağrısı yaptı. Mert Alaş ve Didem Balçın gibi ünlü isimler de Türkiye ve Suriye için yardım çağrısı yapan Madonna'ya teşekkür etti. Teşekkürler Madonna. Ünlü şarkıcı Haluk Levent de kurucusu olduğu Ahbap Derneği'ne Madonna'dan gelen yardım çağrısına kayıtsız kalmadı. Levent, Twitter'dan İngilizce olarak "Teşekkürler Madonna" mesajını paylaştı. Madonna'nın Ahbap'a yardım çağrısına Haluk Levent'ten yanıt 2. Madonna'nın mesajına Murat Boz, Pınar Altuğ, İrem Derici, Burcu Kara, Suzan Kardeş, Elçin Afacan, Öykü Gürman, Ece Uslu, Petek Dinçöz gibi pek çok ünlü isim de teşekkür etti.